Günlerdir Kadıköy Boğası'nın müstakbel platoniği Rabia'nın TikTok'ta açmış olduğu canlı yayında bana laf sokması ve cringe şarkı göndermeleri yapması hakkında video yapsam mı diye düşünüyorum. Sonrasında neyse boş ver deyip geçiyorum. Ama şunu fark ettim ki son bir aydır boş veremediğim tek bir şey var. Kadıköy Boğası'nın almış olduğu etkileşimin gerçekten de bokunun çıkartılması. Evet arkadaşlar, buraya tam olarak da güldük, eğlendik, bokunu çıkartmayın demeye geldim. Çünkü az sonra Kadıköy Boğası hakkında gerçekleştirilecek bir olay hakkında konuşacağız. Eminim ki konuştuğumuz zaman sizler de benimle aynı fikirde olacaksınız. Ama ondan öncesinde birazcık serüvenle başlamak istiyorum. Mesela Kadıköy Boğası'nın kadınlara karşı tavrı. Twitter'da bayağı bir gündem olmuştu ve ben konuşamamıştım. İşte böyle kadınlardan öpücük istemesi veya ayaklarına bakıp ojelerini yorumlaması falanlar.
Bakıyorum ayağına oje sürmüşsün.
Ah Mustafa merhaba.
Ayağına oje sürmüşsün.
Evet.
Hangi renk sürdün?
Pembe.
Hani beğenmiyordun? Çok beğendim, çok beğendim. Çok beğendim.
Bu olaylar biliyorsunuz ki çokça kez yaşandı. Bir taraf epey bilinçliyordu, bir taraf da savunuyordu ama ben açıkçası bir art niyet aramıyordum. Yani sonuç olarak şunu düşünüyorum, bu adamın bir engeli var. Evet, düşünme yetisi, anlama yetisi de var ama sonuç olarak her konuda bizimle eşit değil. Biz belki de Türkiye'nin karanlık kısmını net bir şekilde görebiliyoruz ama onun için maalesef ki aynı durum söz konusu değil. Yani bunu sadece bir kadın üstünden yorumlamayın. Bugün ne bileyim bir çocuğa şeker uzatırsınız, çocuk sizi takip etmez. Çünkü bunun kötü bir şey olduğunu düşünür. Ama Kadıköy Boğası'na şeker uzatırsanız o bunu hiç sorgulamayabilir. Mantığını bu şekilde kurabilirsiniz. Bu yüzden bu tarz konularda bir sürede olsa insanların Kadıköy Boğası'nın üstüne bu tarz bir konudan gitmiş olmasına gerek yoktu diye düşünüyorum. Ha, yetiştirilme biçimine laf söyleyenler. Yani abicim bu olayların yetiştirilmeyle de bir alakası yok. Yani Kadıköy Boğası yapma lafından bile kolay kolay anlayan birisi değil.
Anasını satayım ya.
Öyle cümleler kullanmak yoktu.
Of anasını satayım ya.
Bak hala kullanıyorsun.
Of ya, of anasını satayım ya.
Yani bu yüzden Twitter sayfaya söylüyorum. Bu adamın üstüne bu konudan gelmenizi doğru bulmadım. Ha evet, dışarıdan bakınca gerçekten rahatsız edici. Hani bazı kesim orada bulunan kadınları sevgilileri yerine koymuşlar. Evet, sinir olursun. Doğal olarak sinir olursun. Ama karşındaki insanı da durumuna göre yargılarsın. Bir sorun arıyorsan o sorunu rahatlığı verenlerde ararsın. Bu yüzden adama tacizci damgası vurmanıza gerek yok. Öte yandan bu adamın üstünden çokça kez prim kasmaya çalışanlar oldu. En basit örneği Rabia'ydı. TikTok'ta açtığı canlı yayınlarda kendi triplere girmesi falanlar abi çok cringe. Zaten adamın üstünde öyle bir etkileşim yağmuru var ki herhangi bir Kadıköy Boğası editinin tutmama ihtimali yok. Yani ben henüz tutmayan bir edit görmedim. İşte fırsatçılar bu etkileşimin farkına varmış olacaklar ki dün Kadıköy Boğası'nın hayatının film yapılacağı duyuruldu. Ve gerçekten de artık dedim ki bir işin de bokunu çıkartmayıp gülüp eğlenelim birader, gözünüzü seveyim ya. Ya adam şu anlık sosyal medyanın bitki örtüsü oldu diye gerçekten de hayatının film yapılması mı gerekiyordu? Vallahi gülüp eğlenmesini bilmiyoruz. Gerçekten de hayatın her noktasında bu kadar fırsatçı olan bir toplum görmedim. Başta acıklı bir hayat hikayesi yapılacak sanmıştım. Hatta videoyu da ona göre yapıyordum. Sonrasında filmin komedi filmi olduğunu gördüm. Yani Recep İvedik'in Kadıköy Boğası versiyonu gibi bir film geliyor. Ama komedi filmi de olsa ben bu filmi desteklemiyorum. Çünkü bu adamı zaten ünlü eden şeylerden birisi gerçek hayatında komik veya eğlenceli olmasıydı. Filmde yazılan senaryoya göre hareket etmesi değildi. Belirlenen şakalara göre şaka yapması değildi. Bu adamı zaten insanlara sevdiren şey kendisi olmasıydı. E şimdi çıkıp bu işi ticarete dökersen olay çok farklı bir boyuta gider. Ha, Kadıköy Boğası'nın bu teklifi reddetmesi gerekir miydi? Yo, gerekmezdi. Adam sonuçta filmin başrolü. Onun adına film yapılıyor. Yani hangi biriniz sinema salonlarında koskoca pankartlarınızın asılı olduğunu görmek istemez?
Aynı zamanda eminim ki tatmin edecek bir para da ödemişlerdir. Ha tabii ki normal bir oyuncuya göre çok az para ödemişlerdir. Ama işte olay bir süre sonra paraya dönünce gerçekten de her şeyde olduğu gibi samimiyet kaçıyor. Zaten sosyal medya bundan ötürü koca bir çöplük. Herkes paranın peşinde olduğu için bir çöplük. Ha öte yandan şunu da düşünüyorum. Bana kızmayın ama Kadıköy Boğası bu kadar böyle film sektörüne taşınacak bir karakter değil. Yani gerçekten de o kadar saçma bir yatırım olmuş ki film çıkana kadar zaten farklı bir insanı konuşuyor olacağız. Ama helal olsun, gerçekten de fırsatçılığın bu kadarı. Hani bazı insanlar Kadıköy Boğası'nın YouTube kanalı açmasını fırsatçılık olarak yorumlasa da ki bana kalırsa bu bir fırsatçılık değil. Adam ünlendi diye içerik üretmesi yasaklanmıyor koyayım. Sonuçta bu adam kendi kendini ünlü etti. Testo Taylan'ın videosuna çıktı diye ünlü oldu diyenler maalesef ki yanılıyorsunuz. Öyle bir mantık olsaydı şu ana kadar Testo'nun videosunda yer alan herkes ünlüydü ve filmi yapılıyordu. Ama film çıkartmaktan bahsediyoruz. Hani gidip bir filmin ortasında adamı oyuncu olarak alsanız, bir komedi filmine sıkıştırsanız falan anlarım ama Kadıköy Boğası'nı filmin başrolü yapmış olmanız da bu sektörde komedyenliğe senelerce emek verenlere büyük saygısızlık diye düşünüyorum. Sonuçta millet kariyer yapmak için, insanlar onları gördükleri zaman bu adamın filmi komiktir demeleri için gece gündüz çalışıyorlar. Ve onca muazzam yapım varken neden Kadıköy Boğası seçildi? Ben size nedenini söyleyeyim. Şu aralar etkileşiminin yüksek olması ve yapım maliyetinin az olması. Yani yapımcının amaçladığı şey az masraf, çok para. Zaten son 5 senedir Türk sinemasında mantık hep bunun üstüne kurulduğu için yabancıların oluşturmuş olduğu filmlere yetişemiyoruz. İşte bu yüzden ülkemizde yabancı filmlerin gişesi Türk filmlerinden daha fazla alıyor. Bu tarz yapımcıların vurkaç yapma sevdasından ötürü uzun süredir sinemada oturup adam akıllı bir Türk filmi izlediğimi hatırlamıyorum. Yani ne bileyim, yabancı bir filmin çıkış tarihini takip ediyoruz ama dönüp de oğlum şöyle bir film çıkacak, Türk yapımı ne zaman çıkacak diye takip etmiyoruz. İşte bunun sebebi sinema sektörünü bu şekilde kirleten insanlar yüzünden. Yani üstüne denilecek çok da bir şey yok. Filmi izler miyim? Açıkçası izlemem. Ama bu film işi oldukça olayı bozmuş. Sizler ne düşünürsünüz bilmiyorum ama bence gidilmemesi gerekiyor. Sinema sektörünün bu kadar basitleştirilmemesi lazım. Her ne kadar şarkı sektörüne önem versek de sinema sektörü de bir o kadar önemli bir sektör. Yani bizim sektörümüzün de hali ortada, her hafta saçma sapan bir korku filmi yayınlıyorlar. Bu yüzden sektörün daha da kötüye gitmesine lütfen destek vermeyin. Umarım demek istediklerimi anlamışsınızdır ve aynı fikirdeyizdir. Çünkü şimdilik sizlerle sürenin sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve konu hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Esenlikle kalın.